Kent ve ekonomi devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Manisa Televizyonu ekranında son yaşadığımız e, finansal depremi konuşuyoruz. Sarsıntının nedenlerini ve e, aslında e, bu sarsıntının üstesinden gelebilecek adımların neler olabileceğini. Enflasyonla mücadele sadece faizle mi yapılır Murat Köseoğlu?
Hayır, mümkün değil öyle bir şey.
Nelerle yapılır?
E, burada fiyat istikrarını sağlamanız lazım. İçeride yatırımı arttırmanız lazım. İstihdamı arttırmanız lazım. Ölçek ekonomilerini arttırmanız lazım. Bütün bunları hallettiğiniz zaman homojenik bir yapı oluşmaya başlayacak. Ve doğal olarak rekabetin olduğu yerde, yani arz talep dengesinin olduğu yerde bir fiyat istikrarı oluşur. Fiyat istikrarının olduğu yerde enflasyon olmaz. Enflasyon kötü mü? Küçük bir enflasyon iyidir. Tetikte tutar. Yani böyle hafif bir korku gibi.
Sıfır, sıfır değil.
Sıfır değil. Çünkü o zaman hani yatırımcı yatırım yapmak istemeyecek veya atıyorum kişi, evet, yani o, ona gerek yok.
Doğru. Evet. Stagflasyon riski var.
O küçük bir tetikleyici kısım iyidir. Büyüme için lazımdır. Zaten Türkiye geçmiş zamanda enflasyonla büyümeyi tercih etmiş. Belli bir dönem enflasyonist büyümeyle belli bir noktalara gelmiş. Ondan sonra enflasyonu belli bir kontrol altına alarak fiyat istikrarıyla gitmeye çalışmıştır. Fakat orada dövizi çok baskıladı. Döviz gereğinden ucuz.
Bir de bu riski bağımlılık da yaratabiliyor.
E tabii ki yaratmaz olur mu?
Enflasyonist büyüme.
Tabii ki. E, ve dövizi baskıladı. Dövizi baskıladığı için döviz biliyorsunuz bir buçuk liralardan ciddi anlamda hemen üç, üç buçuk liralar. Ondan sonra gene bir baskılamayla fırladı yedi lira. Şu anda da gene bir şekilde tutulmaya çalışıyor. E, çünkü aksi bizim için yıkım olacak. Aslında bu serbest bırakılsa, yavaş yavaş kendi dengesini bulmaya çalışsa belki daha rahat olacaktı ama şimdi e, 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 pek çok girdi var e, e, ekonomide. Ve bütün bunları belli bir paydada kesiştirip e, oturtabilmek çok zor. Yani oynak bir zemin söz konusu. Niye? Büyümeye çalışan, çok ciddi nüfusu olan ve bu her yeni gelen nüfusa iş bulmak zorunda olan, eğitmek zorunda olan, yaşlanan nüfusunun sağlığını kontrol etmek zorunda olan, geçmişte olmayan ya da az yatırımını, yani e, Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, yıkılmış bir ülkeyi siz işte Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte hiçbir sanayiniz yok doğru düzgün. E tamam, yani şimdi insanlar hiç mi yoktu? Ya tamam vardı, bazı şeyler vardı ama kendi ihtiyaçlarının tamamını karşılayacak kadar yoktu. Ya bir şeyden bir tane olması var olduğu anlamına gelmez. Bir aile yirmi bir kişiden yirmi beş kişiden oluyor, oluşuyorsa içinde bir tane iki tane ciddi okumuş insanın olması eğitimli bir aile olduğu anlamına gelmez. Öyle düşünelim. Toplumu eğitmeye çalıştınız, teknolojik olarak gelişmeye çalıştınız, ekonomik olarak üretmediklerinizi üretmeye çalıştınız, ölçek ekonomileri kurmaya çalıştınız. Türkiye'de bütün bunları oturtmaya başlarsanız işte enflasyonla, e, e, yatırımla e, bir şeyleri belli bir noktaya getirmiş olursunuz. Enflasyonla mücadele etmiş olursunuz. Faiz sadece oradaki sebeplerden bir tanesi.
Onu zapturapt altına alarak aslında yatırımcıyı bir nevi sisteme dahil etmeye çalışıyoruz ya da insanların yatırım yapmasını, ranta kaçmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Veyahut işte bir şekilde dış kaynaklı döviz girdilerinin bizim sevmediğimiz sıcak para dediğimiz ülkeye girdi, dövizini bozdurdu, E, yatırım doğrudan yatırıma gitmedi, sizin finansal piyasalarınızda parayı kazandı, tekrar dövize çevirip döndü.
Yani doğrudan yatırıma asla dönüşmeyen, aldı valizine gitti.
Ya bu, bu ne oldu? Sizin yalıtımınız yok, ısı sürekli dışarı kaçıyor.
Doğru.
Havayı ısıtıyorsunuz.
Doğru.
Bunun gibi bir şey.
Evet. Şimdi e, çok güzel bir aslında tanımlama gördüm bir yerde. E, Merkez Bankası başkanları için söylüyor bunu. Diyor ki piyasanın dostu olmakla, piyasa dostu olmakla piyasanın adamı olmak arasında çok ince bir çizgi var. E, çok hoşuma gitti bu tanımlama.
Doğru.
Çünkü piyasa dostu olmayı başarırsanız biraz önceki söylediğimiz gibi argümanları yerli yerinde kullanır. E, o tansiyonu hep idealde tutarsınız. yedi on ikidir tansiyonunuz. Ama piyasanın adamı olarak e, görev almaya başladığınızda artık nabza göre şerbet vermeye başlarsınız. E, bir yandan tansiyonunuz, bir yandan kolesterolünüz, bir yandan şekeriniz yavaş yavaş vücutta ifrazatlar çıkmaya başlar ve kontrolü kaybetmeye başlarsınız.
Dengeyi bozarsınız.
Ne olur? Bu sefer, bu sefer o az önce söylediğimiz finans kuruluşlarının e, telkinlerine göre hareket etmeye başlarsınız. Faizi düşür, düşürürsünüz. Yükselt, yükseltirsiniz. Ama bu sırada ülke gerçekleri, piyasa dengeleri sizden başka şeyler bekliyor olabilir. Dolayısıyla yeni Merkez Bankası yönetiminin bu anlamda e, evet önünde bir yol haritası olsa da hükümetin ekonomi politikalarıyla uyumlu bir yol haritası, işinin kolay olduğunu söylemek pek de kolay değil. Az önce söylediğimiz şartlardan dolayı, konjonktürel şartlardan dolayı.
Değil. Zaten
Şimdi şunu sormak istiyorum size. Ee, geçtiğimiz hafta konuştuk, bir reform paketi yayınlandı. Ee, ayağı çok da yere basan diyemeyeceğimiz, bazı açıklıkların, eksikliklerin olduğu, belki zamanla onların altının doldurulacağını umduğumuz, temenni ettiğimiz, tahmin ettiğimiz bir e, reform paketi.
eksik.
E, söylem olarak çok güzel, yani çok güzel süslü e, bir metin ama işte piyasanın gerçekleriyle ne kadar uyumlu ve bugün ne kadar uygulanabilir, e, onları biraz yaşayarak göreceğiz. O konuda sizin de benim de çok ciddi soru işaretlerimiz var. Temkinli yaklaşıyoruz. E, mevcut reform paketi dış şoklara karşı hassas ve dirençsiz olduğunu bu son iki gündeki e, depremle de iyice gördüğümüz finansal e, araçları dizginleyebilir mi? Onlara bir direnç sağlayabilir mi? O şok o havasını dağıtabilir mi? Mevcut reform paketindeki Vaatler, öngörüler bu söylediğim piyasa dengesini kurmaya yeter mi?
Şimdi bu söylediğiniz aslında çok güzel bir soru ve birkaç husus da bunu destekleyecek ölçüde. Ee, Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun biliyorsunuz pazar günü Bankalar Birliği üyesi bankalarla görüşmesi oldu ve yani izleyen günlerde de e, Bankalar Birliği'ne üye olmayan bankalarla oturup görüşecek.
Bir görüşme yaptı. Evet.
Bu da Merkez Bankası'nın sizin söylediğiniz tabirle piyasanın dostu olmaya çalıştı. Yani akıl akıldan üstündür, bir istişare ederek veyahut almayı düşündüğü pozisyonlar hakkında bankaları bilgilendirip topyekün bu fiyat istikrarını, işte e, faizle, e, faiz lobisiyle mücadeleyi etkin bir şekilde yönetmeye çalıştığının aslında bize bir sinyali. Aynı şekilde hükümete baktığınız zaman bugün yine biliyorsunuz açıklama yapıldı. Kabinede bir revizyondan bahsediliyor. Yakın zamanda işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın da e, e, kabinede değişikliğe gideceği. Kabinede değişiklik her zaman bize şunu hatırlatıyor. İşte taze kan, yeni söylemler, e, bir reform. Artık hangi bakanda hangi değişiklik olacaksa o bakanlığı ilgilendiren konularda bir reform olacağı ve yeni pozisyonlar alınacağı yönünde.
O alanda. Evet.
Şimdi bu noktada bizim geçmişte açıklanan işte reform paketlerine baktığımız zaman şu çok net bir şekilde görülebilir. Hükümet mevcut ekonomik krizi aşmak adına elindeki bütün enstrümanları kullanmaya çalışıyor. Verimli kullanıp kullanmadığı tartışılabilir. Yani elinden geldiğince bir şeyleri sıcak okuyup ekonomiyi ve ona sıcak müdahalelerle, küçük müdahalelerle dahi olsa bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Fakat öteden beri yapılanlar ve yapılmayanlar göz önüne alındığı zaman ciddi reformlara ihtiyaç olduğu ortada. Yani bizim pansuman tedavi dediğimiz ya da ağrı kesici dediğimiz, evet böyle geçiştirmelerle e, olacak işler değil.
Palyatif tedbirlerle bu iş olmayacak.
Bizim kronik problemlerimiz var, kronik rahatsızlıklarımız var. Cerrahi müdahale gerekiyor. Cerrahi müdahale demek acı reçete demek. Acı reçete demek hepimizin bir şeylere katlanması demek. Ben onlarca yıl bir organımdan dolayı ağrı çekeceğime,
Peki bu ülke bu ülke insanı daha fazla acı reçeteyi kaldırabilir mi?
vallahi çok sabırlı bir milletiz. Yani o noktada ben Türkiye Cumhuriyeti her anlamda, her anlamda, her anlamda.
Olağanüstü bir vergi yükü örneğin. Yani daha daha fazla acı reçete olabilir mi bu ülke insanı için? İşveren için de bu arada, sadece tabii çalışanlar için değil.
Şimdi ondan ziyade benim kastım biraz şeydi, yapısal problemlerin çözümü için acı reçete.
Hmm.
Yani siz belli piyasalara düzen getirmeniz lazım. Sizin geçmişte çok konuştuğunuz gibi mesela perakende ile ilgili sistemler. Yani birilerinin canı yanacak ama genel geneli zapturapt altına alacak.
Bir rahatlama oluşacak.
Yani yapılması gereken, Türkiye'de ciddi reformlar var. Bunların hayata geçirilmesi lazım ve maalesef, bakın maalesef diyorum, E, bulunduğumuz hani coğrafya kader midir? Kaderdir. E, biz toplum olarak son dakikaların adamıyız. Vergilerimizi son gün öderiz. E, bir işimiz varsa son gün, evet, ö, ö, sınavlara son gün hazırlanırız.
Ödevlerimizi öğrenciysek son gün yaparız. Milli takım milli takım son dakikada atar golü, eğer bir yerlere çıkıyorsak bir kaos futbol oynar.
Değil mi? Evet, evet. Bir, bir tek yanlış hatırlamıyorsam e, Güney Kore'de yapılan milli e, maçta birinci dakikada bir gol atılmıştı.
Aha, en erken saniye, on yedinci saniyede galiba.
Evet. Yani ya çok hızlıyız ya çok yavaşız, değil mi?
Evet.
Yani burada yapılması gereken e, ya son dakikayı bırakmayalım artık. Ya bazı şeyleri çözmemiz lazım. İnanın çok ciddi bir bilgi birikimi var. Bir dostumun bir sözü vardı.
Muhteşem bir know-how var.
Türkiye'de siz dedi gazeteye bir ilan verseniz, deseniz ki işte Harvard mezunu olsun, beş tane dil bilsin, şu ülkede şu kadar çalışmış olsun. Böyle dedi onlarca şey yazın. Mutlak dedi iki tane üç tane de olsa uygun aday gelir.
Uygun aday gelir.
Yani bu kadar ciddi bir insan potansiyelinin olduğu bir ülke e, ve çok zeki, pratik insanlarız. Bir şekilde bu potansiyeli zayi etmemek lazım. Yani kullanmak lazım, insanların girişimciliğini de öldürmemek lazım.
Zekayı ve pratikliği nerede kullandığımız da biraz tartışılır da Türk insanı olarak.
İşte kendimizi de terbiye etmemiz lazım.
Evet.
Yani o da bir yapısal problem.
Evet. Evet.
Yani baktığınız zaman kalkınma, değil mi?
Evet. Nefsimizi
Yani kalkınmayla gelişme biraz farklı şeyler.
çok, çok.
Hani kalkınma insanın kişiliğinin de kalkınmasıdır. Yani siz toplum olarak çocukları daha ilk öğretimde bir şeyleri uygun şekilde yetiştirirseniz, işte bakın böyle zamanlarda nasıl hareket edeceğini bilir. Yani bir şeyin yanlış olduğunu görüp oradan üç kuruş menfaat elde etmekten imtina eder. Der ki bu benim bugün yapmış olduğum eylem fiyat istikrarını bozar, enflasyona sebebiyet olur. Ben bugün burada para kazandığımı sanarken yarın fazlasını hepimiz kaybedeceğiz.
Aslında uzun vadede. Evet.
İçtiğimiz çaydan, bindiğimiz arabanın benzininden, işte konakladığımız evden, otelden, yediğimiz yemekten, her yerden, her yerden. Ya bu
Yani döviz kurları mesela yükseldiği zaman, çok yükseldiği zaman bunlar sadece finans piyasası etkilenmiyor.
Hayır canım, mümkün mü?
Değil mi?
Zaten şu an bizim en büyük sıkıntımız, sabahtan beri konuştuğumuz nedir? Bunların enflasyonu etkileri. Enflasyon demek ne demek? Pahalılık demek. Yani eskilerin söylemiyle, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Doğru.
Eskiden enflasyon canavarı derlerdi.
Tam olarak. Tabii.
Şimdi yeniden bunu hortlatmaya çalışmanın, e, dürtmenin anlamı var mı? İşte bizim yaptığımız ya da yurt dışından yapılan operasyonlara alet olmamız e, bu, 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 bu anlama geliyor.
O canavar yaşamıyor mu sizce? Bence hala yaşıyor.
O canavar hiçbir zaman ölmez.
İçimizde yani, ölmedi, içimizde yaşıyor.
Hiçbir zaman ölmez. Hiçbir ülkede de ölmez. O zaten evet, evet.
Evet. Özellikle gıda enflasyonu söz konusu olduğunda ciddi bir canavardan söz etmek mümkün.
Evet.
Daha önceki programlarımızda da konuştuk ya, üretici ve tüketici fiyatları arasındaki o dengesizlik, işte hal yasasında e, mutlaka bir düzenlemeye gidilmesi, biraz önce örnek verdiğiniz perakende yasası ve benzeri dediğiniz gibi yapısal problemlere neşter vurmadığınız sürece Türkiye'deki maliyet enflasyonunun altından kalkmanız çok zor.
Çok zor. Türkiye'de bir yatırım az. Yatırım az olduğu için tasarruf.
Hele son dönemde yabancı yatırım durdu gibi bir şey işte pandemi nedeniyle.
E tabii şimdi tasarruf.
Sadece finans piyasalarında değil, doğrudan yatırımda da yabancı yatırım çok azaldı.
Tabii ki. Şimdi tasarrufunuz az olduğu için içeride sizin dış kaynağa her zaman ihtiyacınız var veya banka kredilerine ihtiyacınız var. Bugün iş yapan e, iş adamlarının çok büyük bir kısmı kendi öz sermayelerinin on katı, elli katı, yüz katı büyüklükte iş hacimleri çeviriyorlar.
Evet.
E, ve gelen parayla e, borçlarını ödüyorlar.
Evet.
Orada bir sekte olduğu zaman, evet orada bir sekteye uğradığı zaman ciddi anlamda kendisinden sonrakiler de sıkıntıya sokuyor.
Bir vade var yani orada.
E, peki peki bu kadar yüksek faizlerle e, bunun sürdürülebilmesi mümkün mü? Ya bu faiz bir yere yansıyacak. E, bu ciddi anlamda enflasyonist bir etkisi de var. Yine aynı olaya döndük yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemiyle, evet.
Biraz önce söyledim ya, o kısır döngü demiştik yani. Bir daire var, basit daire var ve biz onu bir şekilde döndüğümüzde aynı yere geliyoruz, tamamlıyoruz.
Ama bunun sebebi sonuçta enflasyon. Yani siz enflasyonu zapturapt altına almazsanız faiz ve bu kurların yükselmesi bunun bir sonucu.
E peki son olarak şunu sorayım, öyle bitirelim sohbetimizi. Şimdi bugün piyasalara e, güven vermek kısa vade için soruyorum ama bunu yani, yani çok kısa vade için. Piyasalara güven vermek nasıl mümkün? Yani çıkıp Hazine ve Maliye Bakanı'nın konuşması, yeni Merkez Bankası Başkanı'nın dediğiniz gibi bankalarla toplantı yapması, işte döviz alım satımlarının bir süre e, durması, bunlardan daha güçlü, bunlardan daha e, motive edici bir piyasalara güven verebilecek bir uygulama var mı böylesine süreçlerde, zor dönemlerde yani?
Şimdi biliyorsunuz Mer- Merkez Bankası yılda on iki defa, evet Merkez Bankası yılda on iki defa toplanmak zorunda biliyorsunuz ve ilk toplantısı da on beş Nisan'da gerçekleşecek bundan sonraki.
Bugün yarın ne yapmak lazım öyle diyeyim.
Şimdi Merkez Bankası aslında bu güveni vermeye çalışıyor şu an. Yani işte bankalarla görüşmesi, ortak hareket etmeye çalışması veya Merkez Bankası şu an nasıl bir pozisyon izleyeceğine dair e, bu ilgili bankaları e, yönlendiriyor.
Bankaların hepsinin bu arada genel kurulları da var bu süreçte.
Evet, e, onlara da bilgi veriyor.
Evet.
Onların da bu süreci dahil etmeye çalışıyor.
iki bin yirmi bütçesi bağlanacak, bilançolar bağlanacak.
Evet, e, ben ben e, kısa vadede e, dengelerin yeniden yerine oturacağını düşünüyorum.
Kritik bir süreç.
Çünkü dediğiniz gibi yani bir gecede Türkiye'nin ekonomisinde ne değişti ki Sayın Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle birlikte bu kadar ciddi endişelere kapılsın?
Olacak iş değil. Olacak iş değil.
Yani eninde sonunda burada son söz yine baktığın zaman hükümetin, hükümet yetkililerinin oluyor.
Evet.
Merkez Bankası'nın yapacağı alanlar belirli. En fazla faiz arttırabilir, düşürebilir, piyasaya döviz alarak satarak müdahale edebilir. Geçmişte hiçbir zaman agresif hareketleri olmamış ki bundan sonra olsun. Yani onun geçmişteki yaptıkları veya yapmadıkları bundan sonra yapacaklarının aslında karinesi. Ben o noktada ciddi anlamda bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir iki hafta içerisinde kendiliğinden bu asparagas haberin e, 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 gideceği, havanın yani bu sisin dağılıp e, taşların yerine oturacağını düşünüyorum. E, burada daha çok bence yatırımcı ya da dış kaynaklı e, ne diyelim e, bakış açısı Hükümetin mevcut pozisyondan yana olacaktır. Sayın Albayrak'ın siyasete dönüp dönmeyeceği, işte bu genel kurulda belli olacak. O noktada e, beklentiler farklı.
Yarın bir kabine değişikliği için, için muhtemelen ilk adım atılmış olacak. Çünkü kongre var biliyorsunuz.
Evet.
Ee, olağan kongresi AK Parti'nin e, gün içerisinde bizim ekranımızda da canlı yayınlanacak.
Kabinede değişiklik olacak. Zaten bu ilk ağızdan da dile geldi yani.
Evet, kabinede değişiklik olacak. Yarın Cumhurbaşkanı söylemlerinin de ben yine piyasalar üzerinde e, etkili olabileceğini düşünüyorum. Yani yarın çok büyük ihtimalle Cumhurbaşkanı e, kongrede bu son şoka, şok dalgasına e, dönük bir takım yerlere bazı mesajlar verecektir.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyleyeceğini aslında kestirmek çok da zor değil. Yani o yüksek faizin enflasyona sebebiyet verdiğini e, görüşünü yenileyecek ve e, bunların bir an önce indirilmesi gerektiğini e, dile getirecek. Katılıyor muyuz? Evet, katılıyoruz. Yani bu faizlerin yüksek olması yatırımı her zaman düşürecektir. E, Yapılması lazım ama e, sadece onu söylemek yetmez. Onunla ilgili olarak da atılması gereken adımlar, yapısal reformlar neyse bunların da yapılması lazım ki Merkez Bankası'nın eli güçlü olsun.
Elzem olarak atılması lazım o adımlar.
Kendi yapabileceği neyse onu yapsın.
Murat Köseoğlu, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok önemli bir konuydu. Çok da kritik bir süreçti şu yaşadığımız son birkaç gün. Ee, çok iyi anlattınız. Teşekkür ediyorum. Ee, yarın da bir başka akademisyen gözüyle inşallah bu konuyu işleyeceğiz. O, o, o biraz daha finans e, piyasalarının belki e, kendi iç dinamikleri açısından çok yakından takip ettiği için bize anlatacak Serpil Hoca. E, kolaylıklar, iyi çalışmalar diliyorum. Katıldığınız için programımıza da teşekkür ederek.
Ben davetiniz için teşekkür ederim.
İnşallah önümüzdeki hafta bakalım, görüyorsunuz yani gündemi Türkiye'de takip etmek hiç kolay değil. Bugünden şunu konuşacak, konuşacağız dersek e, yanılabiliriz.
Mümkün değil. Yani pazar gününden karar veremiyoruz.
Bile, bile.
Pazartesi ne olacağını bilelim diye.
Evet, evet. Hayırlısı. İnşallah hayırlara vesile olsun. Konuşacağımız konularda Türkiye'nin yaşadıkları da.
Ümit edelim.
Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sevgili seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi'nin bugün de sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz. Yaklaşık bir saat süreyle bizlere programımızda, canlı yayınımızda eşlik ettiğiniz için ve hepinize sevdiklerinizle gönlünüzce geçireceğiniz bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.